Gençler selamlar. Ee, ben Akbük'e geldim. Burası Akyaka Akbük. Ee, Didim Akbük'le karıştırmayın. Burada çok sevdiğim bir koy var. Ee, sizi oraya götüreceğim. Tahmin ediyorum ki hiç kimsecikler yoktur. Yine kuş sesleriyle, cırcır böceklerin sesleriyle yüzeceğim. Ee, umarım hiç kimse yoktur. En son geldiğimde hiç kimse yoktu. Belki e, bir buçuk yıl falan oldu. Ee, şimdi oraya gideceğiz. Hızlıca yola çıkalım. Denize girmek istiyorum. Haydi görüşürüz.
Suyun içinde demir. Belli oluyor mu bilmiyorum da dışında gibi duruyor olabilir. İçinde suyun. Burası Akbük plajı. Ee, benim gittiğim yerde bu. Denizi soluna aldığında toprak yolu devam ediyorsun. Burası da Akbük'ün kendi plajı.
Bir önceki koya geldim şu an. Bu e, sesler oradan geliyor. Burada insan var. Ama e, benim gittiğim koyda e, kimse olmaz. Çok nadir insan vardır. Ama burası mesela bir önceki koy. Oraya varmadan önceki bir önceki koy. Burası kalabalık mesela. E, yürümeye devam etmemişler. Oraya girmeye gitmemişler. E, genelde insanlar buraya kadar geliyorlar ve e, burada giriyorlar suya. Ama benim gittiğim koya e, genelde dediğim gibi gitmiyorlar. O tarafta yüzmüyorlar çünkü uzak kaçıyor. E, ben o tarafa gittiğimde sessiz sakin kuş sesleriyle, cırcır böceklerinin sesleriyle yüzüyorum.
Burası e, benim gideceğim koya doğru yürürken e, sol tarafta kalan güzel bir alan. E, burada da yüzülebilir ama benim gideceğim yer, birazdan gideceğim yer, orası çok daha güzel bir yer. Şu denizin rengine bakın. İşte burası benim her sene uğramaya çalıştığım yer.
Arkadaşlar burada denizin e, üç dört ton rengini görmek mümkün. E, saydam hali, ileride turkuaz hali var. E, ileride bir yeşil oluyor, sonra lacivert hali. Burası benim e, en sevdiğim sulardan biri. Cırcır böceklerinin sesiyle, kuş sesleriyle yüzmek mümkün.
Gelen insan sesleri bir önceki koydan geliyor arkadaşlar. Burada kimse yok. Ee, biraz deniz kestanesi olduğu için kıyıya yakın bölgede, çok küçük bir alanda. O yüzden böyle seke seke yürüyorum.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere gayet keyifli bir yerdeyim. E, birkaç gün buralarda olacağım. E, sonra Akyaka'ya tekrar geçeceğim. E, ama e, günümü buradaki tertemiz denize girerek geçireceğim. Hatta birkaç günümü. E, benim için çok güzel, çok da özel bir yer. E, tabii şey olmadığı için de, turizm olmadığı için de ekstra bir e, rahatlığı var şu an. Ama yine de burayı hiçbir yere değişmem yani, öyle söyleyeyim. Size e, şeyi tarif ettiğimi de anladınız sanırım. E, benim gittiğim o gizli koy dediğim yeri aslında çok da gizli olmayan ama yani şöyle söyleyeyim, çok insan bilmez. Burada kıyamet koparken orada üç beş tane insan olur. E, öyle söyleyeyim. E, anlamışsınızdır umarım yolu, yolu. Akbük'e geldiğinizde sahil boyu devam edip oradaki toprak yoldan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Biraz doğa yürüyüşü yapmış oluyorsunuz. Ciğerlerinizi açmış oluyorsunuz. Denize de öyle giriyorsunuz efendim. Karavanı hala merak eden arkadaşlar için e, ara sıra görsel videolar tabii çekeceğim. E, bu videonun sonuna şey ekleyebilirim hatta. Nedir o? Bu yatağı ben ilk defa gördüm, böyle bir sistemi. Masa iniyor evet. E, bir de yanlardan kollar çıkıyor ve yatak uzuyor. E, bunu da göstermek istiyorum size. Çünkü ben ilk defa gördüm bu sistemi. E, yani yatak hem masa indiğinde uzun bir yatak oluyor hem de yanlamasına açılıyor. Burası komple yatak oluyor. Yani üç kişinin yatabileceği geniş bir alan oluyor. Onun da videosunu çekmiştim. Onu da ekleyeceğim birazdan. Onu da size göstereyim. Sonra laflamaya devam edelim. Bu masa indiğinde yatak oluyor dedik. Şimdi onu göstereceğim. Şurada bir mandalı var. Şuradaki kolu çekmemiz gerekiyor. Ee, o mandalı kendimize doğru, yok, yukarıya doğru çekiyoruz. Sonra bu Yere oturuyor. Alçakta görünüyor. Ondan sonra bu yan tarafındaki minderleri içeriye atıyoruz. Görüntü burada kirli ama onların da hepsini düzelteceğim. Daha tamam değil, eklenecek. Bu yan taraftan da kollar çıkıyor. Kameraman bey, şurayı tam bir çekebilir miyiz? Heh. Buradan kollar çıkıyor. Şimdi kısma alkovendeki şu e, köşe minderi geliyor. Burası alkovendeki e, camın arkasına koydum, e, önüne koyduğum e, köşe minderi. Altı yine tahta. Oradaki e, yara şey kısmın e, pencere önündeki minder kısmını getirip buradaki ek yere, burayı güzelce çek kameraman bey, ek yere oturtuyoruz. Ama oturturken biraz terliyoruz. Şu an oturdu. Şimdi alt taraf komple yatak oldu. Burası üç kişilik bir yatak. Komple yatak oldu burası. İki kişi de yukarıda alkoven kısmında yatıyor. Yatak gördüğünüz gibi alt taraf üç kişilik, üst tarafta iki kişilik. Totalde beş kişinin yatabileceği bir alan. E, Gözünüze küçük görünebilir ama üç kişi biz denedik, gayet keyifli yatıyor. <laughs> Arkadaşlarımla denedim. Tadilat işini merak eden arkadaşlar için de e, şu ana kadar basamak ve banyo kısmı bitti. E, Banyo kısmı çok kötü durumdaydı. E, Basamak da öyleydi. E, Hatta basamağın e, fotoğrafını da buraya ekleyeyim. Banyonun eski halini çekmedim ama yeni hali bu şekilde. Buralardaki kırıkları mırıkları kapattım. Tekrar e, silikonlayıp üzerinden geçilecek. E, düm, sonra beyazla boyanacak. Dümdüz çıkacak oralarda. E, buraya yeni bir döşemesi alınacak şeyin, e, klozet kapağının. Banyosu da bu şekilde. Buraya tekrar bir silikon yapılacak. E, tekrar boyanacak. E, şu anlık fena değil. Komple boyandı. Eskiden çok berbat haldeydi. Buna e, şükredersiniz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorusu olan varsa e, sorabilir.
Benim söyleyeceklerim bu kadar bugün. Yarına bakalım. Ee, yine konu bulamayınca ne çekeceğim çok merak ediyorum. Bugün de konum yoktu. Öyle Akbük'e geldiğimi çektim. Ee, çok da dediğim gibi e, şey yapamıyorum. E, YouTube işini çok anlamlandıramıyorum kendi içimde. İşte öyle keyifle video çekmeye çalışıyorum falan. Kapanış videosunu şöyle yapalım hatta. Size arka manzarayı çekeyim ben. Nereden dönüyor bu arka kameraya? Hah. Burası da Akbük'te sahilin karşısı. Benim sevdiğim bir manzara. Güzel bir sazlık gibi. Gayet keyifli. Haydi görüşürüz gençler. Ee, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.